İlk yardım çantası burada mutfakta. Gel geç sen otur şöyle. Çok kanamış. Biraz da acıyacak.
Sıkıntı yok. Geçer.
Ya geçmezse? Ya hep kanarsa? Hep acırsa? Dayanabilecek misin?
Kimse ölmez bu yüzden.
Ya biz ölürsek?
Ölmeyiz Gülayşe. Dayanırız.
Demek dayanırız.
Ya, aynen. Dayanırız.
Demek acın dayanacak kadar ha? Barbar.
Dayanacak kadar mı bilmem. Ama konu intikam olunca kadınlar daha var var.
Sen intikam görmemişsin.
Bana istediğini yap. Canımı yak. Hak ettim. Ama şunu bil. Bizim birlikte olmamız mümkün değil.
Birlikte olmamız mümkün değilse Allah neden beni bulmana izin verdi?
Babana kavuş diye.
Babama kavuşayım diye. Ama senin baban için seni kaybedeyim diye. Barbar, Allah'ın bizim için yazdığı şey bu mu?
Gülayşe.
Barbar. Bak ben hastanede acıyla sana çok kötü şeyler söyledim. Affetmem dedim. Tam da babanın oğlusun dedim ama öyle değil. Barbar öyle değil, ne olur. Ne olursun. Seni affetmem için bana bir şey söyle ne olursun.
Tam da babamın oğlu muyum bilmem ama o babanın oğluyum. Çatalın oğluyum. Baban soyunu bilmediği bir adama kızını vermedi. Soyu soysuz bir adama kızını verir mi? Baban karısının katillerini toprağına sokmuyor. Çatalın oğlunun koynuna kızını sokar mı?
Babam zaten beni sana vermemişti ki. Biz onu dinledik mi?
Keşke dinleseydik. Ben sevda uğruna bile o kansızın soyunu sürdürmem. Artık polis bile değilim. Çatalla işim biter bitmez o iti öldüreceğim. Sonra da hapise gireceğim. Sana böyle bir hayat veremem. O yüzden beni affetmen için söyleyecek tek bir kelimem yok.
Ya aşık olmamışsındır tamam. Ama flört etmişsindir. Hatta daha ileri gitmişsindir, sevgili olmuşsundur. Takılmışsındır. Sonra da sıkılmışsındır, terk etmişsindir, bırakmışsındır.
Ben öyle bir sürü kızla falan takılmam. Sevgili de olmam. Eğer olursam da bırakmam.
Sevgili olursam bırakmam demiştin. Ama bıraktın. Ben şimdi anladım neden bıraktığını. Baban Çatal diye gitmiyorsun sen. Ona benzediğin için gidiyorsun. Baban anneni yarı yolda bırakmış. Sen de beni yarı yolda bırakıyorsun. Ama sana yemin olsun Barbaros Tunalı. Bu beni son bırakışın. Sana son yalvarışımda. Yürü ablam, hadi gidiyorsun.